Merhaba. Uluslararası Politik, Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Kongresi'nde sizlerle birlikteyiz. Öncelikle bu kongrenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Benim adım Osman Okumuş, Aksaray Üniversitesi'nde görev yapmaktayım. Ee, anlatacağım konu e, tarih derslerinde sosyal medya kullanımıyla ilgili olacak. Başlığımız da öğrenci nerede, biz oradayız. Sosyal medyada tarih öğretimi. Ee, biliyorsunuz yirmi birinci yüzyılda teknoloji hayatın hemen her alanında baş döndürücü bir gelişim göstermekte ve e, buna bağlı olarak da hayatımızı e, içine girmekte ve oldukça yoğun bir şekilde etkilemektedir. E, bu teknolojinin teknolojiye bağlı olarak da internet teknolojisinde hızlı bir şekilde ilerlemesi insan yaşamını çok yönlü bir biçimde etkilemektedir. İnsanlar vakitlerinin büyük bir bölümünü internette geçirmekte, ihtiyaçlarının önemli bir bölümünü de internet üzerinden karşılamaktadır. Tabii teknolojinin bu denli gelişimi onun eğitim alanında kullanımını da e, zorunlu hale, gerekli hale getirmiştir. Tabii bu gelişen teknolojiyle birlikte e, küresel eğilimler, genel değişen değerlerle birlikte eğitime de yeni değerler e, yüklenmiştir, beklenmiştir bu değerler. Bir kere hani artık dört duvarda bir eğitim, yani okul merkezli bir geleneksel bir eğitim yerine çağdaş alternatif öğrenme ortamlarının ön plana çıktığını görmekteyiz. Yine bununla birlikte yaşam boyu öğrenme, e-öğrenme gibi kavramların ön plana çıktığını görmekteyiz. Zaman ve mekan sınırı tanımaksızın öğrencilerin ihtiyaçları ve beklentileri doğrultusunda eğitimlerin gerçekleştirildiğini görmekteyiz. Ve bu noktada da artık sosyal medyanın da eğitimde kullanılabilirliği üzerine pek çok e, güncel makalenin de yazıldığını görmekteyiz. Özellikle bu yapılan araştırmalarda da sosyal ağları eğitim öğretim süreçlerine dahil etme ve kaynakları daha verimli kullanma ihtiyacının da ön plana çıktığını e, görmekteyiz. En genel manasıyla sosyal medya kavramı kullanıcılar tarafından bilgi ve içerik paylaşımıyla çevrim içi gruplara katılım imkanı tanıyan internet ve mobil hizmetlerini ifade etmektedir. Tabii e, bu anlamda yirmi birinci yüzyılın insanlar için etkin bir kullanım alanını oluşturmaktadır. Sosyal ortamları oluşturmaktadır. Hatta yapılan, e, yeni yeni yapılan çalışmalarda e, ev ve iş dışında insanlar için üçüncü bir mekan olduğu konusunda da çalışmalar mevcuttur. Sosyal medyanın bu denli gelişmesinde tabii ki anında ve kolay bir biçimde büyük kitlelere ulaşma, farklı kişi kültürlerle bireysel veya grupla etkileşimi sağlaması, kendini ifade etme, farklılıkları fark etme imkanları tanıması tabii ki sosyal medyanın e, gelişiminde önemli rol oynamıştır. E, iki bin on beş yılında yapılan çalışmaya baktığımızda e, on altı yirmi dört yaş arası gençlerin internet teknolojisini kullanma oranı yüzde yetmiş ülkemizde. Bununla birlikte özellikle akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla e, yaklaşık üç saat civarında e, insanların e, internette vakit geçirdiğini görmekteyiz. Ve toplam nüfusun da yüzde kırk dokuzu aktif bir biçimde interneti kullanmakta ve bu oranın da yaklaşık yüzde elli beşi interneti sosyal medyayı takip ve paylaşım amacıyla kullanmaktadır. İnsanların sosyal medyayı kullanma amaçları ise sosyal medya uygulamaları, video izleme, oyun oynama ve araştırma yapma şeklinde sıralanmaktadır. Bunlara baktığımızda neden eğitimde kullanmayalım sorusu da aklımıza gelmektedir. E, tarih dersleriyle ilgili genel anlamda önemli sorunlarımız var. Genelde insanlara hani sokaktan bir iki kişiyi çağırsak, konuşsak, desek ki tarih derslerini bana üç kelimeyle anlat desek, diyecekler ki zor, sıkıcı, ezber gibi ifadeler kullanılacak. Ama mesela yapılan araştırmalarda bakıyorsunuz ki tarih dersinin önemini herkes biliyor. Evet, bu, bu ders çok gerekli bir ders, mutlaka işlenmesi, anlatılması gereken bir derstir ama buna rağmen zor, sıkıcı, ezber gibi kavramlarla tanımlıyor. Burada şu ihtiyaç ön plana çıkıyor. Dersin ilgi çekici hale getirilmediği ve uygun yöntemlerin kullanılması gerekliliği ihtiyacı. E doğal olarak da gençlerin şu anda sosyal medya kullanım oranlarının yüksek olması ve e, şu anda da popüler bir e, durumda olmasından dolayı bizim amacımız sosyal medyanın tarih derslerinde kullanımı hakkında bilgi vermek, niteliği üstünde tartışmak ve alan yazına katkı sağlamaktır. E, temel araştırma yöntemiyle yürütülmüştür. Yani varlığı hissedilen bir sorun hakkında toplum yararına sonuçların ortaya çıkması için ortaya konulan ve verilen bilgilerin kuram düzeyinde sınırlı olduğu araştırmalar bunlar. E, kullanım şekilleri, avantajları, dezavantajları ve dikkat edilecek hususlar üzerinde durdum. Ee, özellikle tarih derslerinin konularının e, ilgi çekici bir yapısı var, e, merak edilen özellikleri var. Bunlara yönlendirilen dizi, film gibi popüler kaynaklar e, merak uyandırıyor. Sosyal medyada e, bu popüler kısmını e, tetikleyebilir veya hani birbirini e, kaynağa ulaşmada birbirini destekleyebilir. Bu açıdan ikisi arasında güçlü bir ilişki var. Nasıl kullanabiliriz? Derse hazırlık amacıyla kullanabiliriz. İlgi çekme, dikkat çekme amacıyla kullanabiliriz. Etkinlik şeklinde kullanabiliriz. Ödev verebiliriz öğrenciye, pekiştirme amaçlı kullanabiliriz. Değerlendirme amaçlı tarih derslerinde sosyal medyayı kullanabiliriz. Avantajlarına bakacak olursak, bir kere önemli bir kitle tarafından kullanılıyor. Zaman ve mekan sınırını ortadan kaldırıyor. Başka bir bilgi kaynaklarıyla eş, eş zamanlı olarak kullanılabiliyor. Mesela ben diyorum ki hem sosyal medya üzerinden işte arşiv kaynaklarına dolaşabiliyorum, film izleyebiliyorum.
Veya bununla birlikte katılımcılara düşüncelerini rahatça ifade etme imkanı vermesiyle demokratik bir öğrenme ortamı sunuyor. Konuları tekrar etme, pekiştirme imkanı sunuyor. Daha ekonomik bir öğrenme ortamı aynı zamanda. Bununla birlikte öğrencilerin eleştirel düşünmelerine ve kendi düşüncelerini oluşturmalarına imkan veriyor. Kendini ifade etme, yazma becerisi, deneyim paylaşma, fikir geliştirme, etkileşime girme gibi pek çok avantajı var. E bununla birlikte bazı dezavantajları da var. Mesela kontrol edilmesi güç. Bununla birlikte iyi derecede sosyal medya okuryazarlığı gerektiriyor. Asgari altyapı ihtiyacı gerektiriyor. İnternet, bilgisayar, internet kalitesi, bilgisayar kalitesi gibi. Her öğrencinin internet erişiminin olmamasını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Veya bazı öğrencilerin bu uygulamaya dahil olmak istememesini dikkate almamız gerekiyor. Bazı mahremiyet problemlerine yol açıyor ki bu, bu dönemin son dönemin çok tartışılan konuları ve bazen de amacı dışında e, kullanıldığını da görüyoruz. Bu yüzden de e, dikkat edeceğimiz hususlar içerisinde dikkatli bir planlama yapmak gerekiyor. E, gücümüz yetmeyen noktalarda uzman desteği almamız gerekiyor. Yine ya sağladığımız içeriğin konunun derse uygun olması ve öğretici olması gerekiyor. Bununla birlikte sınırlarının iyi şekilde çizilmesi gerekiyor ki amacı dışarısına çıkmasın. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Eğitim öğretim süreçleri artık okulların duvarlarını aşmış durumda. Öğrenci neredeyse bizim de orada olmamız gerekiyor ki faydalı bir eğitim öğretim sürecini sağlayabilelim. Ve bu anlamda tarih dersleriyle sosyal medya arasında güçlü bir ilişki var. Önemli fırsatlar sunmaktalar. Doğal olarak da müfredat hazırlanırken, ders kitabı hazırlanırken, sınıf içi etkinliklerde, sınıf içi ortamda sosyal medyanın mutlaka dikkate alınması gerekliliğini düşünüyorum. Aynı zamanda öğretmenlere ve öğrencilere sosyal medya konusunda da en azından bir eğitim verilmesi faydalı olacağı kanaatindeyim. Evet, benim sunumum burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer sormak istediğiniz, merak ettiğiniz veya daha fazla açıklamamı istediğiniz bir husus olduğunda osman okumuş et aksaray nokta edu nokta tr adresine yazmanız beni mutlu edecektir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.